Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu
Aktüatörlü vanamızın da nasıl çalıştığını görelim. Aktüatörlü vanamızı önce tanıyalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde kelebek vananın üzerine aktüatör, pnömatik sistemle çalışan aktüatör sistemi takılıyor arkadaşlar. Şu üzerindeki pozisyon switch'i. Bu genelde otomasyon sistemlerde kullanılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3'e 2 valve tek yönlü valve ile aç kapa yapıyor. Buraya bobin bağlanıyor. 24 volt verip uzaktan açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda manuel bir aç kapa yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi manuel bir aç kapa yapmayı test edeceğiz. Şimdi havayı veriyoruz arkadaşlar. Havayı verdik. Gördüğünüz gibi açıldı. Basıyoruz. %100 kapandı. Bıraktığımız zaman şu anda açık pozisyonda oluyor arkadaşlar. Enerji geldiği zaman kapatıyor. Enerji yokken arkadaşlar açık pozisyonda, varken kapalı pozisyonda, bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kapalı iken açık, açıkken kapalı pozisyonu gösterebilirsiniz. Aynı zamanda bu valfin çift etkilisi de var arkadaşlar. 5'e 2 de takabilip hem açık hem kapalıyı istediğiniz şekilde durdurabilirsiniz. Şurada pozisyonda da görüyorsunuz arkadaşlar. Open ve close değiştiğini göreceksiniz. Bu vana, bu kelebek vana, yani pnömatik sistemle aktüatörlü çalışan bu vana, otomatik sistemlerde, otomasyonlu çalışan sistemlerde insan gücünden faydalanmak ve iş gücünden faydalanmak için bunlar kullanılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu vanalar iki flanş arasında birleştiriyor. Borularından sıvı transferinde kullanılıyor arkadaşlar. Bunların kullanıldığı yerler genelde su, buhar, hava, gaz ve benzeri akışkanların transferlerinin kontrolünde kullanılıyor arkadaşlar.
Lütfen kanalıma abone olur musunuz?